Merhaba sevgili takipçilerim, Mutfaktan Tariflere Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu çorba yapacağım. Ee, iyi seyirler diliyorum. Benim malzemelerim iki su bardağı kadar yoğurdum var, iki yemek kaşığı unum var, dört bölü üç su bardağı kadar pirincim var, bir yemek kaşığı nanem var, iki yemek kaşığı tereyağım var, tuzum var, yarım çay bardağı sıvı yağım var, bir adet de yumurtam var. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ocağımızın başına geçiyorum ve altını yakıyorum. Benim daha önceden dondurucuda, e, dondurduğum bir kase tavuk suyum vardı. Onu da bırakacağım. Üzerine sıcak suyumu ekliyorum. Ve yıkamış olduğum pirinçlerimi suyumun içine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Pirinçlerimi şimdi biraz haşlamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz haşlanırken ben şimdi yoğurdumu biraz daha geniş bir kaseye boşaltıyorum. Bir adet yumurtam vardı. Onu da içine koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Çırparak. Evet. Şimdi unum vardı. iki kaşık kadar onu da koydum. Hepsini birlikte güzelce çırpalım arkadaşlar. Şu anda yoğurdum hazır. Pirinçlerim haşlanıyor. Biraz daha haşlanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pirinçler yeterince haşlandılar. Şimdi ben, e, yoğurduma buradan bir kepçe kadar sıcak su alıyorum. Şöyle karıştırıyorum.
Ve ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Evet, çorbamız e, yan e, ocağımızda kaynarken ben üzerinin sosunu hazırlayacağım. Tereyağımı tavama aldım. Önce eriteceğim. Tereyağı eridi arkadaşlar. Şimdi biraz da sıvı yağ ekliyorum. Beraberce karıştırıyorum. Sıvı yağ biraz daha parlaklık veriyor çorbada. Güzel oluyor. Ve nanemi koydum. Bahçemden topladığım nanemi. Köpükleri sönene kadar arkadaşlar kavuralım. Çorbamız pişti. Şimdi üzerine yağını ekleyeceğim. Şöyle bir taşım kaynatıp kapatacağım. Kıvamı da gayet güzel. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben şimdi sunum aşamasına geçiyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak beni takip etmeyi unutmayınız.